Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de kar yağıyor. Dın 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 dın. Gördüğünüz gibi. Şu an evde soğuk. Ee, birazdan dışarı çıkacağım. Ama orayı çekemeyebilirim. Gözü kar. İlk yer burası. Diğer yeri de hemen size göstereyim. İlk bizim odamdan bakış olan yer burası oluyor. Burası bahçe de bahçede iş yok. Size söyleyeyim onu. Şimdi videoyu dur durduracağım. Burası da diğer olan şeyin alanı. Buradan da ilerliyoruz. Bak koridoru göstermemişim. Size böyle göstereyim. Burası kardeşimin odası. E bloğu. Burası yatak odası. Burası banyo. Orası mutfak. Burası orası da salon. Bakın. Kar oldu. Karla ilgili video çektim. Karda oynayın. Kesinlikle tercih. Bye.